Kendilerine kitap verdiklerimiz, yani Yahudi ve Hristiyan alimleri, onu, yani o peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. En'am suresi yirminci ayeti kerime. Bu ayeti kerime bize, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, bütün şemail ve evsafının geçmiş kitaplarda zikrolunduğunu bildiriyor ve ehli kitap alimlerinin öz oğullarını tanıdıkları gibi Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem tanıdıklarını haber vermektedir. Ama ne yazık ki ehli kitap böyle bildikleri halde inanmadılar. İman etmedikleri için de günahları setredilmedi ve cennete de giremeyecekler. Eğer Mevla'nın Celle Celaluhu buyurduklarına tabi olsaydılar, elbette Mevla Teala onları cennetlerine koyardı. Ama cennete girmenin şartlarını yerine getiremediler. Koca Yahudi alemi, Hristiyan alemi bildikleri halde bu nimetten kendilerini mahrum ettiler. Allahu Teala Hazretlerine sığınırız.